Öncelikli olarak tüm şehit annelerimizin, 6 Şubat depreminde yavrularını kaybeden annelerimizin ve tüm mazlum coğrafyadaki annelerimizin anneler günü kutluyorum. Rezerv yapı alanı ilan edilen alanlarda kalan mülkiyeti belediyemizde ait ilgili kamu kurum ve kuruluşlar ile protokol yapılması ile ilgili tüm iş ve işlemler Büyükşehir Belediye Başkanı'na yetki verilmesi hakkında Kentsel Dönüşüm Daire Başkanlığı'nın teklifi var.
Belediyemize bulunan taşınmazlar ile ilgili olarak rezerv alanlarda konut, işyeri ve benzeri üretimle ilgili kamu kurum ve kuruluşlar, AFAD, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, TOKİ, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı vesaire ile protokol yapılmasına ilişkin tüm iş ve işlemlerin yürütülmesi konusunda Malatya Büyükşehir Belediye Meclisi tarafından Büyükşehir Belediye Başkanı'na yetki verilmesi hususu okurlarınıza arz olunur.
Onayınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Kira süresi sona erecek olan 3 adet geminin Malatya Büyükşehir Belediyesi Sosyal ve İktisadi İşletme tarafından işletilmesini devam edilip edilmemesi hakkında kararın onayınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.